Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Knight Online videosuyla karşınızdayım. Şu an biraderle VS videosu çekeceğiz. Evet, DKC'yi bozduk arkadaşlar. Onu asasa çevirdik. Ani bir kararla, güzel bir teklifle. İstersen Mert sen kendin anlat nasıl olduğunu.
Vallahi arkadaşlar DKC'li bir okçu dizdik ama yani bu şekilde her şey iki katına çıktı. DKC'yi verip artı 10 XP chart artı 10 Dark Vayne aldım.
Nasıl oldu? Adam mı yazdı?
Zaten birbirine denk itemlerdi.
Sen mi yazdın? Nasıl yaptın bu işi? Bir anda değişti bu oldu.
Ya şöyle işte pazarcı normalde bunu yapan adamlar. Bizde biraz itemlerimiz pazarda satıştaydı. Ya okçu partiyle çok aktif olan bir
He.
hesap. Ama asas olduğumuz zaman da hem VS'de de keyif alabiliyoruz. Doğu'da çok iyi oluyor. Asas PK'sı da çok iyi oluyor. Bir de
Şimdi 10 X chart 10 Dark Vayne'a takas ettin kafa kafaya.
aynen kafa kafaya diyebiliriz.
Ha, biraz üstüne sen mi verdin o mu verdi?
Çok da mutlu etti yani. Üstüne ben pazarcıdan aldığımız için üstüne birazcık para vermek zorunda kaldık. Yoksa yani denkti aslında hemen hemen.
GB mi verdin?
GB vermek zorunda kaldık. Çünkü yani yaklaşık 6 GB, 6,5 GB'ye yakın para verdik.
Kaç GB? Ya 6 GB bir şey değil oğlum. Ne var ki 6 GB'de?
Ya onu zaten vermeseydik belki daha bir ay bekleyecektik. Çünkü item satmak o kadar göründüğü kadar kolay değil. Takas olayları, dolandırıcı olayları çok oluyor.
Oluyor doğru aynen.
Böyle güvenli bir şey bulmuşken başımızdan da geçti.
İyi şimdi bu senin şu o zaman kafalıkla kollu botu satıp sana bir kolluk bot holü alıp bir de DD25 almak lazım.
Verdim, uğraşmadım yani. Tabii şu an mesela çıkartayım. Şu anda holy set yapmam gerekiyor. Çünkü artık bu asas oldu arkadaşlar. Atağın çok önemi yok. Kritikle atak yaptığım için artık defans ve anti defe yönelmem gerekiyor.
İyi. O zaman JR'den sonra bir kafalıkla kolluğu verip bir holüyü alabiliyorsan bir al bakayım kolluk.
Okçu gibi oynayamayacağız. Ya şu an olmaz. Eksik kalır şu anda. Bunu böyle şekilde alırsak olmaz.
Ha, set olarak mı yapmak lazım diyor.
Tabii canım, şu an set komple para olunca önümüzdeki ay bu Holy Set'te DD25'i yapacağız. Zaten çok uyumlu olur. İşte PP ile şeyi.
Aa, güzel olur ha. Bir de ben şimdi Raptor'la
Tabii daha güzel defanslar olur. Atak düşer ama defans can çok yükselir.
çağrı dişi mi yapsak diyorum ikisini de acaba.
Valla ben dişi yapamam. Ben Holy dişi de çok çirkin duruyor ya.
He, sikin durur dur. Yok Warrior'da da şimdilik kalsın.
Tabii çok.
Grova set alana kadar ben değiştirmem. Şu an 10 Raptor alıp 3 takı set yapacağız. Mithril set de takılacağız.
Sen Grover sat, Grover set alırsan kendin dişiye dön Mike. He, ben dişiyle çok alakası yok. Dişi sevmiyorum.
Sonra dişinin olayı Valkyrie'de güzel ya.
Ya Grovaz'da da Valkyrie'de de güzel de ben Holy takacağım için Holy en iyi bu hesapta.
Holy ne renk dişi de?
Ama bu işte mavi.
Dişi de mi abi?
Yani dişide de böyle şey gibi ya, böyle üstüne beyaz mont giymiş gibi.
He anladım. İyi hadi bir vs atak.
Yani ben baktım.
Burada Wolf Morf yok normal. Bir deneyek bakalım çarları.
He, düz bir VS atacağız. Şeysiz.
Tamam.
62'yi atınca Mike dal sen.
Tamam. İyi vuruyor ha. Ama bayıldın.
Geçti Mike helal.
Bende Wolf yok. SC yok. Sadece kendi şeyi. Atağı.
Tamam.
Kaç vurdum ben sana? 1200 vurmuşum sabit.
Tabii ya şimdi SC'siz olunca şey çok düşük oluyor. Defans şu an 900 yani.
He, sen 800 defans basamıyor musun şu an?
Yok ben şeye verdim. Ya şu eşimden bir 90 def vardı, onu bulamıyorum ya.
Bir bul bakayım hadi bir daha vs atak. İyi o çarın bir tanıtımı tekrardan yaparız o zaman tekrardan.
Tabii tekrardan bir çekeriz ya. Ha, Chaos Knight buradaymış.
Şey dursun bir o geçi holy seti yapmayacağım da dur onu. Atak kaç oluyor şimdi senin bu şekilde full her şeye bastığın zaman?
Her şey full atak bastığımda 3K. Ben şimdi sadece Wolf atsam
Yo yo. Wolf atacaksın. Bütün her şeyini kullanınca.
3585.
Dün 4K yakındı. Ben mi yanlış biliyorum? 4400 falan demiş.
Yo full SC'yle 4300 civarı, 4350 civarı.
Full SC he tamam. Dex Max de basacağım.
Full böyle DX Max falan varsa. Wolf'le 3.5K.
İyi.
Ya işte DKC varken full SC'li 3.5K bile olmuyordu. 3389 falan ya. 3400 zor görüyordu.
E tamam hadi bir vs daha at bakayım gel bakayım.
Hadi bakayım hadi. Dur şöyle bir şey yapacağım.
Hazırla kendini.
62'ye attım.
Başla.
Başlamaya. Gitti. Bağım patladı.
Allah Allah. Bitirme. Tam bitirme. Bitirme.
Devam devam.
Bitirmedim. Bıraktım. Bitirmedim.
Lan oğlum gelmişti lan. Ne olacak?
Tamam da öldün zaten. İki tane.
Lan yok oğlum burada iki cam vardı. Krediyi basıp minöre pota asıldım mı? Tekrardan fullenecekti. M20 atacaktım ben sana. Bağa patlayınca bozma VS'yi.
Tamam sen öyle deyince ben bıraktım bak. Tamam bir daha.
Gerek yok patlasın, bu her zaman olan bir şey. İki cam vardı. Çay geri yerine geldi. Ben yüklenecektim sana.
Tamam sıkıntı yok. Sen hazır olunca söyle kaç dakikası var kritiğin?
Daha var kritiği bir 20-30 saniye var.
Tamam 20-30 saniye bekleyip bakın.
Ya şimdi demin hiçbir şey yoktu. Sadece Wolf'le VS dengeli olur. Diğer türlü yatar zaten her şey.
Şu 10 Raptor'la 3 takılar yapar da gerçi Necklace'ı 2 yaparız. Iron Neck 2 kalsa da olur da. Sos'la Dual 3 Roach V'ler dursun şimdilik 2 olarak. Daha sonra bakarız Platinyum'a. Ama bir 3 neck, 3 sos, 2 neck, 3 sos, 2 Roach, bir de 10 Raptor güzel olur.
Güzel olacak.
Hazır mı?
Normal. Atıyorum 62'ye atınca gelirsin ben üstüne.
At.
Kör oldum lan.
Bir daha bağ şey patladı lan.
<laughs> Oğlum hiç şansın yok ya. Hiç.
Normalde bağ kolay kolay patlamaz ha.
Hiç
Oruçluyu görebiliyor musun bari?
görebiliyorum. Ama demin kör ettin, görmedim. Yalnız şöyle bir şey var bak. Biz bu Raptor 10 alacağız diyoruz da gerçekten 10 Raptor 9 bağdan verimli olacak mı ya? Sence?
Vallahi bilmiyorum yani.
Yani şimdi şöyle millet diyor ki ya millet YouTube'dan da yazıyor 10 Raptor al, 10 Raptor al diye de.
Sanki birbirine denk gibi görünüyor ya.
Ben diyorum ki 10 Raptor'u alana kadar şimdi 15-16 bin lira 10 Raptor. Anladın mı? Mesela.
Bence bağ yeterli bak sen takıları üçle.
Yani şu takılar tamam, zaten alacağımız takı ne var ki? Bir Iron Neck alacağız. O da 2000 lira civarında. Sos alacağız 7 GB. Dual 3 Roj alacağız. O da ortalama 4000 lira. Yani yuvarlak hesap şurada 7-8 binlik bir takı var zaten. Küpeleri ellemeyeceğim. Şimdilik Warrior Ring kalsın. Rezidans lazım. Ama şimdi Raptor 10 alana kadar sete mi odaklansak?
Çok yavaş vurur bir de ha.
Sete mi odaklansak diyorum mesela.
Bu bağ gibi vurmaz. Zaten mantıklı bence. Silah varken niye bir daha silah alıyorsun ki? Daha çok masraf yapmış oluyor.
Ya çünkü daha sonra bağlı verip 7 Krowaz alabiliriz diye söyledim o yüzden.
Biz hiç bunu düşünemedik ya. Ben sana bir söyleyeyim bak bu işin sonu bağ ellemeyeceksin. Önce böyle 3 takılar üçleyeceksin. Sonra Grovaz'ı yedireceksin.
Önce takıyı alak o zaman.
Üstüne de bir zaman sonra bayağı bir zaman sonra da o 9 bağlı 10 yapacağım, bitecek bu iş.
O zaman önce artı 3 Iron Neck, Sos 3, Dual 3 Roj alak o zaman.
Evet. Silaha girme. Raptor mantariten yavaş vuruyor. O kadar hızlı demeç atamaz.
Set mi olacak o zaman? Set
O da olacak işte Grovaz Grovaz.
7 Krowaz olur en fazla. 8 olmaz. 8'ine kadar?
8 Grovaz set valla 30 falan herhalde ama 30-35. 40'ı geçmez.
Neyse bakalım duruma göre.
Aslında o kadar uçurum değil bak. 8 Grovaz set de alınabilir. Anladın mı? 10 bağlı da alınabilir. 3 takı set de yapılabilir. Zaten premium charm daha oluyor. Böyle bir sana 6 ay, 6 ay ben bir ay bir yıl tarzı zaman dilimi lazım.
Yapılır da bunlar hep para.
Her ay atacaksın.
Bakacağız bakalım. Hadi bir VS daha atak.
Hadi bakalım. Zaten hiç bir türlü tam oturtturamadık VS'yi de dur bakalım.
Sen hazırla kendini.
Hadi hazır Mike.
Ne oldu lan?
Senin bağ yine patladı. Bir daha patladı. Yok artık ya. 2-3 kere bağ patlıyor Mike.
<laughs> Ama benim bunu patlarken sende görmem lazım ya. Yani skill'in nasıl oluyor ben...
Oğlum bu çok sakat ya. %1 ama yani işte bu sıkıntı şurada arkadaşlar. Tamam. X-Shard DV çok iyi atak veriyor da al. Gördün mü şimdi Krowaz itemin ne olduğunu?
Sen bunu her zaman şey diyorsun, o %1 önemli değil, ona bakma diyorsun da sabahtan beri bağlı patlıyor, çağrılıyor Mike ya.
Grova o zaman Raptor'u bekletmek lazım o zaman. Raptor yapana kadar.
Yani oyun bu kadar ilerlemişken Groza itemden de yararlanmak lazım. Vallahi var ya, bir yerden <laughs> para denk gelirse bir 10 round alırım.
Ne, o nasıl alıyorum ben? 10 Raum'u şardın yerine mi?
He.
Oğlum 880 bin lira lan.
Vallahi kısmet.
Var mı? Hazır mı?
Atıyorum atmış. Dur şu boşta atak da var.
Allah sana eski usul göğsü çıkarttım. <laughs>
Şerefine. Yok ölün öyle Mike.
Hadi hadi bir şey olmaz hadi.
Hadi başla sen.
Lan oğlum kör oldum ya. Hiç vuramadım ki ben.
Lan oğlum zaten bak ben deminden beri o kombinayı yapamıyorum. Normalde kör atıp tamam mı? Best healing attığında Z'den çıkarmam bu skill'in adı. Sen ben 3-4 saniye göremiyorsun. Üstüne de ben emeğimi attım, silahın düşüyor. Aslında Assassin Warrior'ı kesiyor. Ben yapamıyorum çünkü ben uzun zamandır VS atmadım Assassin'a.
Tamam bir daha bir daha dur. Bekle kritiğim dolsun. Tekrar bir.
Tak tak itemleri tak. Hayır.
Yok takmayacağım göğsü.
Ben sabahtan beri skill bak skill'ler de çok sekiyor sabahtan beri.
Yok takmayacağım. Tamam al taktım.
Tak sen, ben zaten bu şekilde de şimdi keseceğim zaten.
Hazır mı?
Bekle açılmadı daha. Ben VS'ye yanlış başlıyorum. Bak senin sende VS de gelişiyor. Asaslarla bu şekilde VS atar. Ama bağlı patlama işi sakat.
Doğru.
Patlama silahı şart yani. Bak şart. Ben de bir yıl sonra belki ama ben de vurumu alırım.
Hazır mı?
Hazır bak. Gel. Lan be niye atamadık ha.
Vallahi iyi döndü ha. Güzel döndü. Ama ben sana bir K'dan aşağı vurmuyorum. En az.
Fazla.
O da sende ayrı set.
Sen bir K vuruyorsun da 1050 vuruyorsun Mike, doğru.
He. Iron set olmasına rağmen değil mi?
He, ayrı set takılın.
2 dakika şurayı almam lazım.
Ya işte şöyle.
Yok sonra.
Dra 2 olacak.
2 dakika.
Videoda mı sonra? Birazdan.
Oradan da atak, can, defans alacağım. Iron Belt'e de 3 yapacağız. 2 ya da 2 de olabilir. 2 daha uygun fiyatta. Bir anti o kadar önemli değil.
He. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bak videomuzu burada sonlandıralım. Senin çağrıda güzel bir tanıtım yaparız. Bu videoyu da yarın kardeşlerimiz izlesin. Varsa diyeceğim bir şey söyle.
Fazla vurmuyor ya. Yok yok, güzel ya. Güzel mesela. Elinize sağlık.
Tamam. Dur şu videoyu kapatalım şimdi. Gençler görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara bekliyoruz.